Oh, artık sanırım el fenerine ihtiyacımız yok. Yeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Bakalım bu taraflarda bir şeyler yok. Şuradan bunları toparlayalım abi. Bunlar fazla. Tamam. Artık gidelim.
Oh, light.
Işık.
Oh, I never thought I'd say this, but I've missed you. <laughs> I have missed you, Arizona sunshine.
Oo.
Ah, fresh air. And trains.
Tren.
I like trains.
Tren istasyonuna geldik. Dayım ah. Ay. Dayım sen niye zombi oldun ya? Yazık değil mi dedin? Sen de bana vuruyorsun. Ne taraftan gideceğiz? Burada da bayağı mermi var.
Guys, please stop sneaking up on me.
Sol elle alıştırma yapalım biraz. Hop. Burada yukarı çıkmalık bir yer var. Doğrudan çıkıyor zaten kendisi.
That roof doesn't look very sturdy. It better not collapse on me.
%50. Bir yerde daha zombi var ama nerede? Sanırım şu kapının arkasında bir zombimiz var.
Oh, damn.
Oo.
That's a lot of them. Well, here goes nothing.
Benim el bombalarım nerede ya? Şuraya bir tane bomba sallasaydım keşke. Acaba kendime vurabiliyor muyum? Yok, onu sonra mı denesem acaba? İçeride buzdolabı var mı ya? Şuradaki çatıya çıkmam gerekiyor. İçeride yiyecek bir şey sanırım yoktu. Devam edelim. Bence hızlıca kaçabiliriz. Onu deneyeceğim. Şimdi bu kadar zombiyle hiç uğraşmayalım.
Okay, okay, don't fall in.
Bir tanesini öldürelim, geçelim.
Watch your step. Leave a note to fix the roof.
Geç.
Come on, Freddy's, are you stupid or what? Let's fight on solid ground.
Bunlar herhalde çıkamazlar oradan, değil mi?
No? Shit, is that another radio? Come on, come on, work, work.
Çalış çalış.
Shit, this is for real.
Aa, burada bir şey var.
What a beauty.
Birisi bana ışık tutuyor.
Decent zoom, too. Let's see if we can splatter some brains together.
Bu ışık ne? Bu ışığın kaynağını bulmam lazım. Çok fazla gürültü yapıyorsunuz. Şuradan direkt şöyle atlasam ne olur? Ya bu... Ha, buradan da atlayabilirim. Evet, buradan şöyle gireceğim galiba. Ohoho. Çok fena parçalandılar. Oradan biri bana ışık tutuyor ya.
Bunu alamıyorum galiba. Ama buradan öldürebilirim. Şöyle yapayım. Ah. İşte bu. Hayır. Çok fazla götüremiyorum ama şöyle. En azından şuraları temizlersem. Onu nişan almadan vurabilir miyim diye düşündüm ama. Çıkmadan indirdik. Başka var mı? Orada bir kişi daha var. Şurayı da temizleyelim hazır. Belki o taraftan da geçebiliriz. Maşallah mermimiz de bitmiyor. O tarafa doğru dönmedi. Evet. Burayı temizledikten sonra şuradan atlayabilir miyiz diye düşünüyordum ki sanırım izin vermedi oyun. Çıkıp tekrar geleceğim buraya. Bu sefer ama ayarlardan ışınlanma seçeneğini seçeceğim. Bakalım bu sefer oradan geçebilecek miyiz bilmiyorum. İnşallah kaldığımız yerden devam ederiz. Müzik, movement, walking, teleport. Okey. Şuraya gidelim. Champagne, Champagne, single player, train tracks, continue. Normalde oradan düşse yere hani geçip gideceğiz anasını satayım.
Beauty.
Yok abi, ışınlanmayla da... Aha işte burada olacak yani. Bu kadar saçma bir şey olabilir mi ya? Oyun hatalı demek ki yani.
Decent zoom, too. Let's see if we can splatter some brains together.
Neyse ya, gidip kendim vuracağım ya, artık sıkıldım yani. Ben buradan inmek istiyorum yani. <laughs> Galiba bu yöntemle inecek gibi hissediyorum kendimi. Yok ya, inmiyor. İndik.
Hey, I can get down on the train here.
Allah'ım sonunda başardık ya.
Oh, shit! Here they come. Hey, you have to pay for a ticket.
Önce bu silahın
You didn't pay for a ticket. You didn't pay for a ticket. You didn't pay.
mermilerini kullanmak istiyorum.
No, we have zero tolerance for fare evaders.
Bunu çünkü her yerde bulabiliyoruz. Diğerleri biraz daha nadir bulunduğu için. Galiba atlattık. Neyse, vakit kaybetmeyelim. Ben şuradaki mermileri toparlarken onlar da biraz yanıma yaklaşsın.
Gunfight on top of a train, boys. Pretty badass. I know it's not a moving train, but still, pretty badass.
Huh, bitirdik. Şurada salak gibi öldük. Aslında ölmemiz gerekmiyordu orada. O tarafta da çok bir şey yokmuş. Bu tarafa doğru gideceğim. Biraz önce zaten öldüğümüz yer orası. Bu tarafa doğru da inşallah gidebiliriz diyeceğim de buralarda hep kapalı. Nasıl gideceğiz? Buralar kapalı. Sıkıştığın yerden çıkmana çok fazla müsaade etmiyor. O yüzden zombilerle çok sıkışık bir şekilde hareket etmek mantıklı değil. Bu tarafta bir şey yoktu. Tekrar bir kontrol ettim.
Hey, Fred, what you doing? Hanging out?
Zombilere galiba Fred ismini takmış.
<laughs> Oh, man, I gotta work on my jokes.
Abicim sen niye ölmedin ya?
<sighs> Can't pass through here.
Saçmala bak. Sadece şu tahtaya ışınladı beni. Halbuki biraz önce sanki buradan geçilmiyormuş gibi gözüküyordu. Meğerse geçiliyormuş ama sadece tahtaya ışınlanman gerekiyormuş. Merdivenlere kadar en azından yürümemiz gerekmiyor. O da güzel bir şey.
The refinery. Yes!
Fena değil ya, sevdim bunu.
There it is. There it is. Okay. That's where they're broadcasting from.
Ama yürümek daha gerçek yani.
Okay, how do we get there? Let's see.
Yürüyerek hareket etmek daha gerçekçi. Aa, anahtarımız yok. Zaten içeride bir şey var mı? İçeride de çok fazla bir şey yok aslında. Burada ne var?
Another dead guy with a sniper rifle. You got... Ooh, key. All right. I'll take that. Let me show you how it's done.
Dürbün olayı da çok fazla güzel değil. Şöyle elime alabiliyorum ama çok fazla anlayamadım yani şey olayını.
See? Not that hard.
Şöyle biraz rastgele
Did you see that? <laughs> Did you? Did you see that? Because that was amazing.
merminin konumuna göre ateş etmeye çalışıyorum. En azından oraları biraz temizlersek. Güzel, bitti. Gidelim. Oo, burada çok güzel bir silah var. Hem fenerli hem de normal silah, tamam. Ben de şey sandım. Yani seri atışa sahip bir özellikte sandım ama değilmiş. Şimdi buradan aşağı inelim. Burada bir şey yok. Tekrar aşağı inelim. Bakıyoruz nereden gidebiliriz diye.
Oh, damn it. I'm starting to dislike dark, dank tunnels. Looks like it's the only way, though.
Şu ses nasıl oldu? Güzel, hızlı
It's cold in here.
ilerliyoruz. Oo, çok fazla zombi var orada.
Oh, man. I am fucked.
Buradan mı gideceğim acaba?
I don't think I have enough firepower to take them all on.
Buradan geçiş yok. Buradan geçiş yok maalesef. Öncelikle şunu deneyeceğim. Şöyle hızlıca kaçabilir miyim acaba diye deneyecektim ama <laughs> hayır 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 hayır, kaçmak istiyorum, kaçmak istiyorum, kaçmak istiyorum, kaçmak istiyorum. İnşallah checkpoint noktasını yakalamışızdır ya. Yoksa çok pişman olurum gerçekten. Çatıda başlamasın ne olur. Oh, çok şükür.
It's cold in here.
Mecburen bunları öldürmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Oh, man.
Yapacak bir şey yok.
I am fucked. I don't think I have enough firepower to take them all on.
Bu biraz gereksiz oldu.
Bu silahın mermi kapasitesi de bayağı iyi. Ölmedi. Kaçmam lazım birazcık. Atlattık. Yani lazer sağ olsun. Lazer olmasa gerçekten.
Shit! That was intense. Let's get out of here.
Hayır. Olamaz. Burada çıkış yokmuş dedi. Burada da bu tarafa doğru açılan bir yer var ama ben diğer tarafları kontrol etmeden gitmek istemiyorum. Bu tarafta bir şey kalmadı herhalde bakacağımız. Mermi vesaire. Abi orada bir şey hareket etti lan. Bir de şu taraftan gidelim. Bu kapı da açılmıyor zaten. Tek çıkış yolumuz orası.
Oh.
Oh, en azından burada çıkış varmış ya.
Oh, yeah. Yes! <laughs> Oh, fresh air.
İşte bu kadar ya.
Nice and dusty out here. Now, where's that refinery?
Bak o tarafa bakmamı istiyordu.
All right. There it is.
Evet.
Finally. Let's go.
Artık diyor sona ulaştık diyor. Hadi gidelim diyor. Bakalım sonraki bölümlerde görüşürüz diyelim. Ne diyelim.